Emel Bozkurt, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Tuğba Hanım. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bugün çok sorumuz var.
Evet.
İlk olarak partnerimi ve eşimi nasıl seçebilirim sorusuyla başlayalım isterseniz.
Öncelikle aşk ve sevgi önemlidir. Sağlıklı bir iletişim kurabilmek ilişkide en önemli unsurdur. Aslında ben evliliği, eşler birlikte olduğunda bir yuvayı eve benzetirim. Eğer sağlam temeller atabilirseniz ve iki tane de güzel kolonunuz da varsa bunlar çiftlerimiz oluyor. O süreçte isterseniz odaları değiştirebilirsiniz, çevreyi değiştirebilirsiniz, mutfağı yeniler gibi ilişkiyi tazeleyebilirsiniz. Ancak neyi yıkamazsınız? Kolonları yıkamazsınız. Çünkü evliliğin temeli karı koca ilişkisine dayanır. Partner seçimi de bu konuda çok önemlidir.
Evet, aşk diyoruz. Bakın efendim, her şeyde aşk diyoruz, sevgi diyoruz. Tabii bunların beraberinde saygı da destekleyicidir ama aşk ve sevgi olmayınca zaten bir ilişkiden bahsedemiyoruz, değil mi Emel Hanım?
Tabii ilişkinin temeli iletişim.
Hı hı.
En büyük toplumsal sorunumuz da iletişim sorunları yaşamamız, anlamamız ve anlama sorunları yaşamamızdan kaynaklı.
Evet. Hı hı.
Karşılıklı güven ve dürüstlük, saygı, değer görme, ilişkinizde size kısıtlamalar getirilmemeli. Kişiliğinizde, karakterinize saldırılar olmaması gerekiyor. Partner seçiminde duygusal yönden genelde daha sonra bu kişiyi ben değiştirebilirim, evlenince değişir, nikahta keramet vardır cümleleri aslında o toplumda kişileri yanlışa yönlendiriyor.
Bunu destekleyen bir diğer şey ise çocuk değiştirir. Bir çocuğumuz olsun değişir, düzelir. Bir de bu yanlış değil mi? Bu çok yanlış.
Aslında çocuk eğer çiftler anne baba olmaya hazır değilse, ilişkilerini oturtamadıysa evliliğe altına atılan bir dinamittir aslında, bombadır.
Evet. Oo.
Çünkü çocukla beraber sorumluluklar değişir, ebeveyn olma sorumluluğu vardır ve bu süreci doğru atlatamayan ve iletişim kuramayan çiftler maalesef evlilikleri son buluyor. Toplumumuzda anne baba ayrı olan tek ebeveynli çocuklar çok fazla bu yüzden.
Evet, bu biraz süreci daha da kötü bir hale getiren bir karar oluyor. O yüzden izleyenlerimize böyle bir karar almamanız gerektiğini tekrar hatırlatmış olalım. Tabii altın kurallar demiştik. Var mı altın kurallar?
Tabii ki öncelikle sorumluluk sahibi, kişiliği oturmuş bireyler olması gerekiyor. Koşulsuz sevme, anlayış, hoşgörü çok önemli. Narsist yönleri varsa kişilerin bunları törpüleyebiliyor olması gerekiyor. Birlikte zaman geçirmekten, eğlenmekten, şakalaşmaktan ve birbirinin esprisinden anlayan arkadaşlar haline gelmek ilişkide çok önemli.
Eğer siz sizi sürekli eleştiren, yargılayan, yaptıklarınızı beğenmeyen ve sizin fiziksel veya duygusal kişilik özelliklerini biri değiştirmeye çalışıyorsa o ilişki hiçbir zaman ilişki değildir aslında.
Hı hı.
Tek tarafın yönettiği bir sisteme dönüşür. Yani sizin kendi özünüzde de narsistlik ya da ben merkezcilik varsa bu süreyi törpülemeniz ve ilişkide ne yapmak istediğinizi kendinize sormanız gerek. Öncelikle kişi kendine güvenmeyi ve kendisindeki özellikleri tanıyor olabilmesi gerekiyor.
Özellikleri ya da anti özellikleri demek daha mı doğru olacak?
Anti özellik derken açarsanız bu konuda sevinirim.
Evet, mesela kendi hatasını ya da kendi bakış açısını çok iyi biliyor. Narsist özelliğini de biliyor. Yani inkar etme değil de bunu daha da böyle olumlu bir hale getirme aşaması daha mı kıymetli acaba?
Şöyle, kendini önce gerçeklikleriyle kabul etme süreci önemli ve farkındalık.
Hı hı.
Kişi eğer yanlışlarının farkında olduğu söyleniyor, kabulleniyor ama devam ediyorsa aslında farkında değildir. Bir şeyler oturmamıştır.
Hmm.
İlişkilerin temeline baktığınızda kişilerin yaptığı süreçlerin temeli çocukluğa dayanır. Yani mutsuzsa, etrafına sevgi değil, şefkat dili değil, öfke dili, nefret dili ve kızgınlık varsa önce anlaşılamadığı için kızgındır. İkincisi, ilişkide en başta partner seçerken öfke kontrolü olan bireyleri seçmek önemli. Öfke kontrolü yoksa bu insanlardan özellikle bu süreci tamamlaması istenmeli. Çünkü öfke kontrolü yoksa demek ki şiddet var, demek ki sorumsuzluk var, demek ki iletişim yok.
Bu arada konuşurken şunu da aktarmak istiyorum. Bazı bireyleri ya da bazı çiftleri işte konuştururken şunu da çok fazla duyabiliyoruz. Eskiden böyle değildi. İşte bu ilişkinin başında kendi gerçekliklerini gizleyerek daha sonra bunları açığa çıkaran bireylerde gördüğümüz özellik.
Aslında bunu inanılmaz derecede çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum Tuğba. Özellikle çiftlerde bu var ama şunu unutmayalım. İlişkinin başlangıcında o flört, nişanlılık, söz dönemlerinde çiftler birbirini telefonla arar, işte özlediğini söyler, romantik davranışlarda bulunur.
Hı hı.
Onu fethetmek, kendini tanıtmak ve onu tanımak için çaba sarf eder. Sen önemlisin, sen değerlisin, seni seviyorum, sen benim için varsın ve teksin.
Hı hı.
Bütün mesajları verir. Ama evlendiği süreçte, evliliğin ilk günlerinde ilk başta şu başlıyor. İşte çift birbirini karşılıyor, güzel sohbet ediyor. Bir gün eş içeride mutfak, erkek kadın fark etmez burada. Çünkü sorumluluklar eşittir. Sorumluluk alan bireyler yetiştirmek önemli. Bir gün çift gelir, eş içeriye girer, hoş geldin, merhaba yoktur o an. Daha sonra o merhabadan sonra iletişim kesilmeye başlar.
Merhaba, nasılsın, iyi misin süreci bittiğinde ilişkinin içine büyük bir bomba atılmıştır. Sonrasında soğukluklar, alınganlıklar. Merhaba dememek sen yoksun, seni önemsemiyorum. İster gel, ister gelme bir farkı yok demektir. Yani ilişkilerde hep karşı taraftan beklememek lazım. Mesela toplumsal olarak genelde hep erkeğin evlilik yıl dönümünü hatırlaması, doğum günlerini sadece onun hatırlaması ya da çiftlerde birinin hatırlayıp birinin hatırlamaması sürecinde yaşıyoruz. Bu süreçte çiftlerin birbirini önemsediğini göstermesi gerek. Mesela sürekli tekrar edilen bir şey var. Beni önemsemiyor, beni yok sayıyor, işte beni dinlemiyor. Onun yerine önemsenmemek hoşuma gitmiyor, önemsenmediğimi hissediyorum. Yani sen dilini bırakıp aslında duygularımızı ifade edeceğimiz hoşgörü diliyle gitmemiz lazım. İletişimi kopardığımız yerde soğukluklar başlıyor. Hataları hep karşıda değil, biraz da kendimize de sormamız gerekiyor.
Evet, hataları kendimize soracağız ve aynı zamanda kendimize de sormamız gereken başlıklar var galiba. Şimdi bir ilişki belirli şartlarda, bu bahsettiğimiz başlıklarda belirli nedenlerden yürümüyorsa, bu noktada karşıya sormadan önce kendimize dönmemiz gerekiyor mu?
Evet.
Önce sorun bu olsun.
Öncelikle kendimize zaten dönmemiz gerekiyor. Çok güzel bir noktaya değindin. Çünkü soracağım şey şu. Ben duygularımla mı hareket ediyorum, zaaflarımla mı hareket ediyorum, yoksa topluma göre, çevreye göre mi hareket ediyorum?
Evet.
Çünkü bu süreçte işte evlendin, yaşın geldi, biyolojik saatin çalışıyor, hala bekar mısın, neden çevrende biri yok diye psikolojik ve çevresel sosyal baskılar çok fazla. İkincisi, kişi önce hazır olmadan ilişkiye, duygu durumunda denge sorunu varken, iletişimde beklentileri sürecini doğru yürütemiyorken, bu süreçte karşı taraftan daha dengeli, daha tutarlı, duygularını belli eden biri olmasını istiyor. Peki bunu sen yapamıyorsan, karşı taraftan bunu beklemek nasıl? İkincisi, sınırlarımızı çizmeyi bilmiyoruz. Yeni tanıştığımızda insanlar uzun bir uçsuz bucaksız yol gibidir. Ta ki o bize bir duvar koyup ya da bir engel koyup dur diyene kadar. Şimdi buranın bir yol olduğunu düşün Tuğba. Ve ben yürüyorum, seninle tanıştım. Sen sınırlarını çizmezsen ben merak edip yürümeye devam ederim, değil mi? Orayı bulana kadar. İlişkide de bu. Senin sessiz kalıp beni kırmama, kaybetme korkusuyla sessiz kalıp cevap vermemen, o normal kişiliğine aykırı davranman, o süreçte bana verdiği mesaj şu: ben senin kişiliğini bilmiyorum, senin sınırlarını bilmiyorum ama ne yapıyorum? Devam ediyorum sonuna kadar. Bu benim hakkım. Demek ki Tuğba bundan hoşlanıyor. Demek ki Tuğba'nın bu konuda problemi yok. Demek şu oluyor, sen beni önemsemiyorsun derken ben önemsizim diye mesaj verdiğim bir kişiden önemsenmeyi bekleyemeyiz.
Kesinlikle öyle.
Yani sınırları koymak, kendimizi olduğumuz gibi göstermeliyiz. Ona beğendirme çabası vardır ya, işte beni beğensin. Kendi kişiliğinizden farklı biri olmaya çalışmayın. Kendi özelliklerinizi, kendi donelerinizi sunun. Zaten o kişi sizi beğenmiş, siz onu beğenmişsiniz. Ekstra ekstra beklentileri ne çok yukarıda tutmak gerekiyor, ne de çok aşağıda tutmak gerekiyor.
Evet, bu süreç tabii çok keskin bir süreç.
Evet.
Çünkü yanılgılara da sebebiyet verebiliyor ya da işte şöyle de örnek verebiliriz belki günümüz yaşantısında. İşte sosyal medyada gördükleri kişileri ya da işte influencerları ya da işte çok çok takipçisi olan kişileri ve hayatlarını kıskanıp kendilerini bir şekilde onlarmış gibi göstermeye çalışıp hayatına alacağı partnerine de sosyal çevresine de böyle bir izlenim aktarmaya çalışmak da var mesela.
Dürüst olmamak, kendine ihanet bu.
Evet.
Kendine ihanet eden bir insana kalkıp da hiç kimse güvenmez. Ya da saygı duyamaz.
Hı hı.
Ne olmak istediği şeyi çizebilir. Ben böyle görünmekten, böyle olmaktan hoşlanıyorum ama temeli boşsa, altını dolduramıyorsa bu bir sıkıntıdır. Yani kişilerin hedefleri olmalı, hayalleri olmalı. Bu hayallerine ulaşmak için çabalamalı ama başkalarının hayallerini ya da isteklerini, beklentilerini yaşamamalı.
Ama toplumumuzda da şöyle bir şey olmadı mı artık? Hepimiz mutlu olduğumuz anları ya da çok mutluymuşuz gibi fotoğraflarımızı ve videolarımızı sunuyoruz hep dışarıya.
Bu duygu durumu tamiri deniyor aslında. Yani duygu durumu tamirinde gösterirken aslında bakın ben mutluyum, ben iyiyim. Burada çok büyük bir çığlık var, bana yardım edin. Ben çok kötüyüm.
Hı hı.
Benim arkadaşa ihtiyacım var. Benim o kadar çok zamanım var ki birileri beni baksın ve güzel şeyler söylesin. Güzel söylemlere, hoş sohbete ve arkadaşlığa ihtiyacım var çığlığıdır aslında. Bazen de bu süreç o kişiyi deşarj edebilir. Ama bu süreçte kendine dürüst olmalı. Yani olmadığı bir insana dönüşüyor. Ekrandaki insanla kendisi farklıysa işte burada sorun var, tutarsızlık. İlişkilerde de kendi ruh halimizde de denge ve tutarlılık çok önemli. Eğer o denge şirazesi bozulduysa bu süreçte profesyonel yardıma gerekiyor. Burada da genelde insanlar nasıl yardım alabilirim diye korkuyorlar.
Hı hı.
Kayıt altına geçer, yok efendim bana deli derler, akıl sağlığımın yerinde olmadığını söylerler diye endişe ediyorlar. Hiç endişe etmesinler. Mersin'de Yenişehir Sosyal Hizmet Merkezi dahil 8 SHM'lerimizde danışmanlık hizmetleri sunuyoruz. Bu ücretlerimiz, danışmanlıklarımız ücretsiz. Aile ilişkilerini yönetebilme, duygu durumlarında sorunları olması, çift danışmanlığı, evlilik öncesi danışmanlığı ki bu çok önemli.
Çok önemli, evet.
Evlenmeden önce çiftler gelip bu süreçte sorunları ve problemleri varsa danışmanlık hizmeti alabilirler. Bunun için sadece E-Devlet'e girip bulundukları ilçedeki SHM'yi seçip Bilgilerini girmeleri ve daha sonrasında biz onları arıyoruz ve danışmanlık sürecinde destek oluyoruz. Evlenen çiftlerin dışında bu boşanma sırası sonrası öncesi danışmanlıklarımız da var. Bu süreçte amacımız sağlıklı bir toplum. Anne baba değil, önce sağlıklı karı koca ilişkisi önemlidir.
Hı hı.
Sağlıklı karı koca ilişkisi varsa sağlıklı çocuklar vardır. Sağlıklı çocuklar varsa sağlıklı toplum, sağlıklı bir millet ve ülke oluruz. Ama bu süreçte maalesef eşler arasındaki iletişim sorunları, adı
Kesinlikle. Mutsuz annelerin sorunları.
iletişimin olmadığı, değerli görülmeyen, sevildiğini hissetmeyen, önemsenmediğini söylenen, sürekli yargılanan, eleştirilen, suçlu bulunan ve kimseye yaranamayan bir kadının ya da erkeğin nasıl olabileceğini bekleriz ki sorumluluk sahibi olmayan bir bireyle evlendi. Ben onu evlenince değiştiririm. En büyük hatadır. Büyük bir problem vardır. Tam bir yumağa dönüşmüştür evlilik. Büyükler der ki bir çocuk yapın sorununuz biter. Tam tersi, o evliliği bitirmenin anahtarıdır o da. Olan yine çocuklar oluyor. O çocuk da mutlu bir çocuk değil.
Evet.
O anne baba hasarlıysa o çocuk 1000 kat daha hasarlı dünyaya geliyor.
Evet, bu apayrı bir konu zaten.
Evet.
Bu ilişkileri yürütememe hususunda ve konusunda kendimize sormamız gereken soruların ne olduğunu sormak istiyorum sizlere.
Kendimize sormamız gereken, önce inkar etmeyi bırakmalıyız.
Hı hı. Hı hı.
Sorun çözme becerisine sahip miyiz? Değilsek bunun için neler yapmalıyız? Hayatımızdaki boşlukları insanlarla doldurmaya çalışmamalıyız. Önce kendimizle doldurmalıyız. Kendinize değerli olduğunu, sevilmeye ve sevmeye layık olduğunuzu, insanlar için değil, önce kendiniz için olmalısınız ki ışık yayabilirsiniz. Toplumda ayrıcalıklarınızı tanımayın insanlara. Önce kendi ayrıcalıklarınızı belirleyin. Ailelerinizin bir bütünlüğü önemlidir evlenirken de, ilişki kurarken de.
Hı hı.
Önce kendi aile yapınıza, iletişiminize dönmeniz lazım. Kendinin düşmanı olmak diye bir söz vardır. Eğer insan kendinin düşmanıysa,
Ne demek o? Çok özür dilerim.
kendinin düşmanı olmak, başka bir insanın kötülük yapmasına ihtiyacı yoktur. Ne zaman iyi bir şey yapacak olsa kendi kendini baltalar. Ne zaman iyi bir şey seçecek olsa ben buna layık değilim diye kendini engeller. Ya da bir işi başarabilecek, yapabilecekken ben bunu başaramam, beceremem, en iyisi vazgeçeyim diye kolayı seçer. İşte bu insanın en büyük kötülüğüdür kendisine.
Hı hı.
O insan da olamayacağını bilir, mutsuzdur ama bazı konularda vazgeçemez ya da dirayetli duramaz, hayır diyemez. İşte hayır diyememek noktasında her şey başlıyor. O da insanın kendine olan düşmanlığı.
Evet, kendimize düşman mıyız? Belki bu soruyu da sorabiliriz.
Evet.
<laughs>
Öncelikle bunu sormalıyız. Ben ne istiyorum? Nasıl bir hayat istiyorum? Ben neye layığım? Benim karşımdakiler beni hak ediyor mu? Ben bunları neden seçiyorum? Bu insanları neden her seferinde hayatıma alıyorum? Bir ilişkimi yürütemedim. İşte o insan beni üzdü, şiddet uyguladı, öfke nöbetleri geçirdi, şu oldu. Ama onu hayatına alan kim? Benim. O zaman diyeceğiz ki ben neden aynı hataları yapıyorum ve bu hatalarımın altında neler yatıyor? Bu soruları sorabilen kişiler genelde yaşamlarında mutluluğun formülünü yakalıyor. İlişkinizde seçtiğiniz insanla zıt yönleriniz olacak ama tamamen zıt olmayacak. Ortak noktalarınız da olacak. Birlikte eğlenemediğiniz, arkadaş olamadığınız, zaman geçirirken sıkılmadığınız bir insanla hayat güzel gider. Ve sizi geliştirmeye yönelmeli. Siz onu geliştirmeye yönelmelisiniz. Sürekli eleştirildiğinizi, sürekli hakarete uğradığınızı ve yaptığınız hiçbir şeyden hiç kimseyi memnun edemediğiniz bir hayatta nasıl mutlu olabilirsiniz ki? Bunu ben sağladım ve bunun sürecini nasıl sonlandırırım? Ya da bunu nasıl değiştirebilirim? Ama karşımdakini öncelikle olduğu gibi kabullenip onun özünü değil, çözüm becerisi. Biz insanlarla iletişim kurarken tartışmaya için kuruyoruz. Ama biz çözüm odaklı gitmeliyiz. Ben bu sorunu seninle nasıl çözebilirim değil, ben bu sorunu değil, biz bu sorunu nasıl çözebiliriz? Ben kendimi nasıl ifade edebilirim sürecine girmeliyiz. Yani eğer sizi çok kızdırıp öfkelendiren bir şey yapılıyorsa, arkadaşım ya da eşiniz, ailenizden bu yaşadığımız olaylar beni üzüyor ve kızdırıyor, sinirliyim bu yüzden.
Evet.
Bir incitilmek istemiyorum, incindim. Lütfen bir daha bu sürece dikkat edelim. Hiç sen kullanmadım, suçlamadım, yargılamadım ya da o insana sadece suçu onun üzerine yıkmadım.
Ya da kestirip tamamen atmadım.
Evet, susmak da bu konudadır, iletişimi kesmek de.
Evet.
Bir de beden dilimizle konuşuyoruz. Yani karşı tarafa işte aa canım öyle mi diyoruz, ağzımızla başka bir şey söylüyoruz, gözümüzle başka. Karşı taraf inciniyor, kırılıyor. Ya da karşı taraf bizden bir evet, hayır bekliyor. Narsist kişiyle de karşılaşabiliriz. Bize soruyu nezaketen aslında soruyordur. İstediğini yapmamızı ister. Hayır derken nedenini açıklayalım. Bu nedenlerden dolayı hayır. Ama ben istiyorum. Bu senin istemen benim kabul etmediğim gerçeğini değiştirmiyor cümlesini kurabilmeliyiz. Bu sizi özgürleştirecek ve rahatlatacak.
Evet, bu soru çok önemli. Kesinlikle.
Evet.
Nedeni çok önemli, çok kıymetli. Nedenini belirterek aslında ortada bir sorun varsa bunu her iki tarafın çözmesinde de kolaylaştırıcı bir yol çizmiş oluyoruz.
Evet.
Doğru mudur?
Doğru.
Evet, şöyle bir özetlersek Emel Hanım.
Ben partnerimle nasıl daha iyi bir süreci devam ettirebilirim? Ya da hayatıma bir eş alacağım, bir partner seçeceğim ama kendime dönüp hangi soruları sormalıyım ve bu süreci en hızlı yönden nasıl tamamlayabilirim?
Sevgili Tuğba, öncelikle kendi ailesini kurduğunu unutmamalı.
Hı hı.
Aileler kurulurken anne babalar çocuklarının hayatlarından bir noktadan sonra geri adım atması gerektiğini bilmesi gerekiyor. Erkek hala annem babam, kız tarafı hala anne babam diyorsa kendi yuvalarını daha kurmaya hazır değillerdir. Anne babaları sevecekler, sayacaklar ama hayatta sınır koymak gerek. Yani şu var, çiftler evleniyor, kayınvalidede anahtar var, giriyor içeriye, iç çamaşırı dahil olmak üzere bütün çekmeceleri karıştırabiliyor.
Evet.
Sen bunu beceremiyorsun, kaç yaşına gelmişsin diye hakaretlerde bulunuyor.
Hı hı.
Aslında o kişinin kişiliğine, karakterine, onuruna, gururuna saldırıda bulunuyor. İşte bu süreçleri iki çiftin evlenirken doğru şekilde yönetiyor olması, ilk sınırlar kurulur, kırgınlıklar ve incinmeler olmaz. Eşini seçerken önce ne istediğini bileceksin, kendine dürüst olacaksın, partnerini ona göre yaşamını alacaksın. Doğru iletişim kurabildiğin, beraber zaman geçirebildiğin, hoşgörü, sevgi ve şefkatin olduğu bir yuva kuracaksın ki iki taraf da mutlu olsun. Evlilik tek taraf mutluluğuyla olmaz, çift taraflı olur. O yüzden adı çifttir.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Evet değerli izleyenler, umuyoruz ki sizlere daha böyle iç açıcı, daha böyle yön gösterici, yol gösterici bir sohbetimiz olmuştur. Konuğumuz Emel Bozkurt'a çok teşekkür ediyoruz.